bin sekiz yüz seksen yılında Indiana'da doğan küçük bir çocuk vardı. Adı Harland Sanders'tı. Babası o beş yaşındayken öldü. Annesi çalışmak zorunda kaldı ve Harland küçük yaşta yemek yapmayı öğrendi. Hayat ona erken sorumluluk verdi. Daha çocukken ayakta kalmak için mücadele ediyordu. Sanders genç yaşta birçok işte çalıştı. Çiftçilik yaptı, asker oldu, avukatlık okudu ama hiçbirinde tutunamadı. Her başarısızlık ona yeni bir yön çizdi ve bir gün kendi küçük restoranını açtı. altmış beş yaşına geldiğinde hükümet destek maaşıyla geçinmeye çalışıyordu. Elinde sadece bir tarif vardı. Kızarmış tavuk tarifi. Kapı kapı gezip restoranlara satmaya çalıştı. Binin üzerinde hayır cevabı aldı ama vazgeçmedi. Yıl bin dokuz yüz elli iki. Sonunda biri ona evet dedi. İlk franchise anlaşmasını yaptı. Adı artık Colonel Sanders'tı. Tavuk tarifi Amerika'yı sardı. K F C efsanesi doğuyordu. Sanders milyonlarca dolar kazandı. Ama hiçbir zaman işçilerini unutmadı. Her çalışanına selam verir, her dükkanı ziyaret ederdi. Paranın ötesinde bir değer inşa etti. Sadakat. Harland Sanders doksan yaşında öldüğünde arkasında sadece bir şirket değil, bir inanç bıraktı. Asla geç değildir. Pes etmeyen herkesin içinde bir Colonel Sanders vardır.